Merhaba arkadaşlar. Ee, yaklaşık bin sekiz yüz kilometrelik İtalya yolculuğumuza başladık. Şu anda Ankara'dan çıkıyoruz. Ee, hava sıcaklığı sıfır derece. Ve şöyle bir hava var bakın. Feci. Evet, tüketim değerlerimizi sıfırladık. Ee, Ankara'dan çıkıyoruz Bolu'da. Highway'de, Supercharger'da şarj edeceğiz arkadaşlar. Arka taraf nasıl Simge? yüzde doksan yedi ile çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Araba hiç bu kadar dolu olmamıştı. İnanılmaz bir şekilde yüklüyüz şu an. Bolu Highway Supercharger'lara yaklaşıyoruz arkadaşlar. yüzde doksan sekiz ile Ankara'dan yola çıkmıştık. Şu anda şarjımız yüzde otuz dört, tüketimimiz yirmi iki nokta iki. Ee, Bolu'da hava çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı göstereyim size. Bakın şu anda sekiz tane Supercharger stall, stall var biliyorsunuz. altısı boş. Yani şuradaki altı rakamı altı tanesinin boş olduğunu gö-, e, ifade ediyor. Demek ki iki stall dolu, gerisi boş. Ee, orada bakalım. Şimdi aracımızı şarja bağlayacağız. Evet, tüketim hiç fena değil. yüzde yirmi iki kilowatt saat yüz kilometrelik bir tüketimle geldik. Hava sıcaklığı güzel çünkü. on derece. Bakın. Ee, birazdan giriyoruz highway'e şarja.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
İki ayağı da görünüyor.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
Merhabalar arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz şimdi. Şöyle göstereyim. Bayağı heybetli görünüyor yani, çok güzel bir tecrübe. Tesla ile ikinci Avrupa yönünde ikinci geçişimiz. Baksanıza şuna, acayip bir şey ya. Vay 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 vay. İstanbul Boğazı. Köprünün üzerinden de otopilotla geçiyoruz arkadaşlar şu an. Evet. Artık Avrupa'dayız. Bir mola Ömerli e, tesislerinde Turgo'da şarj ettik. yüzde doksan dokuzla çıktık biraz önce oradan. Şu an yüzde doksan birdeyiz. yirmi dört kilometre geldik. Tüketimimiz biraz yüksek. yirmi bir nokta sekiz kilowatt saat yüz kilometrede. Ve Dedeağaç'ta Volkswagen'e, Electrip Volkswagen'e artı yüzde birle ancak varırsın diyor. Biz büyük ihtimalle İpsala'ya yeni e, sınır kapısının içine Z E S hızlı şarj istasyonları kurmuş. Orada biraz şarj edip e, öyle yolumuza devam ederiz herhalde. E, bakalım. Yani hedefimiz öğle vakti sınır kapısında olmak. Merhabalar arkadaşlar. İpsala sınır kapısına geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi.
Türkiye tarafından şimdi İpsala sınır kapısına giriyoruz. Yanımızda köpekler, bakalım inşallah hayırlısı problemsiz bir şekilde e, geçmeyi umuyoruz Yunanistan tarafına. Hayırlısıyla bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle girdik. Burada e, Z E S'in şarj istasyonları kurulmuş arkadaşlar. Onu da kullanacağız. Şimdi sanıyorum gümrük işlemlerini yaptıktan sonra, geçtikten sonra herhalde. Biz bir sıraya girelim. Bugün hafta içi çarşamba günü saat on bir otuz. on araba yok herhalde. Tek şey açık. Tek e, kapı çalışıyor. Şöyle sıramıza girdik. on bir buçukta girdik arkadaşlar. yüzde on bir şarjla. Sıra önümüzde iki araç kaldı arkadaşlar. Pasaportları vereceğiz. Şu kameraya bakıp fotoğraf çektireceğiz. Bir sonraki bankodan da ruhsat kontrolü yapılacak. Ve çıkışımızı yapmış olacağız. Aracımızı şarj edeceğiz. Evet arkadaşlar, Türkiye'den çıkışımızı yaptık. Ee, Meriç Nehri'nin üzerinden geçiyoruz şimdi. Bakın. Bayağı bir, şurada az bir su birikintisi var ama kurumuş diyeceğim nehre. Ee, hala Türkiye tarafındayız şu an. Bakın ileride bayraklar var. Türk bayrakları, Yunan bayrakları.
Yunan Türkiye.
Hala şu an Türkiye tarafındayız. Birazdan Yunanistan tarafına geçmiş olacağız ve Türkiye'deki gümrük kapısından çıkışımızı yaptık. Yunanistan gümrük kapısından da giriş işlemlerimizi yapacağız.
İşte bak ne işte.
Ha, nehir buradaymış arkadaşlar. Evet.
Kurumuş.
Bakın, evet. Şöyle Yunanistan'a girmiş olduk. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, Yunanistan girişinde de tek e, kapıdan işlem yapıyorlar. Tek şeritten. E, bir miktar sıra var ama hızlı ilerliyor. Bakın şuradan giriş yapacağız.
Evet arkadaşlar, Selanik'ten Igoumenitsa'ya doğru yola çıktık. Ee, bayağı altmış yetmiş tane tünel var. Ee, sisli bir alandan geçtik. Tırmanıyoruz ve bulutlar aşağıda kaldı. Çok ilginç bir e, durum var. Yani uçakta bulutların üzerine çıkarsınız ya. Şu an biz de tırmanarak bulutların üzerine çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi yüzde yüzde çıkmıştık Selanik'ten. Şu an yüzde yetmişteyiz. Yaklaşık seksen altı kilometre gelmişiz. yirmi dört nokta bir kilowatt saat yüz kilometre tüketimimiz. Çünkü sürekli tırmanıyoruz. iki yüz otuz beş kilometre yolumuz kaldı. iki saat yirmi üç dakika yüzde yirmi bir ile Igoumenitsa'da olursun diyor. Evet, yine o tünellerden birinden geçiyoruz. Çıkış çok ilginç. Yani dediğim gibi tırmandık tırmandık, yükseldik yükseldik. Bulutlar aşağıda kaldı artık. Bayağı sisin içinden gidiyorduk. Bir anda güneş geldi. Ha, ne oluyor falan dedik. Bir baktık bulutlar, bulutların üzerine çıkmışız yani. İlginç. Şimdi şu tünelin çıkışını da göstereyim size. Yani Selanik'ten Igoumenitsa'ya bir üç yüz yirmi kilometrelik yolumuz vardı. İlginç bir yol bu. Dediğim gibi altmış altmış beş tane yetmişe yakın seri arda arda tünellerden geçiyorsunuz. Tırmanıyorsunuz ve en son direkt en yüksek noktadan şeye, deniz kenarına, Igoumenitsa'ya doğru iniyorsunuz. O inişte acayip bir e, rejenerasyon oluyor tabii. Evet, şu tünel çıkışını göstereyim size. Igoumenitsa'ya ulaşacağız bugün öğle vakti. E, check-in yapacağız. Biletlerimizi alacağız. E, orada Electrip'te şarj edeceğiz. E, Anek lines yüzde kırktan fazla şey yapmıyor. E, bakın bakın. Görüyor musunuz bulutları? Yani inanılmaz bir durum ya. Şuraya bakın. <laughs> Bayağı aşağıda kaldı bulutlar. <clears throat> yüzde kırk şarj seviyesine bakıyor Anek lines. Igoumenitsa'dan binerken şarj seviyemiz, sen bilet alırken fotoğraf çekiyorsunuz, fotoğrafı gösteriyorsunuz. Benim şarjım şu kadar diye. Hem de e, feribota binerken sizi yönlendiren kişiler tekrar arabaya bakaraktan kontrol ediyorlar. O kontroller yapılacak. Onun için yüzde kırktan fazla şarj etmeden, yani ben yüzde kırk beş falan şarj etmeyi düşünüyorum. Beklerken falan biraz harcarız diye. Ee, yüzde kırk beşi şarj edip işte bir yemek yiyip check-in yapıp feribot sırasına geçeceğiz arkadaşlar. İtalya'da indiğimizde de e, hemen bir yetmiş seksen kilometre, doksan kilometre e, Ancona'da indikten sonra yakınlarda bir supercharger var. İtalya'da supercharger ağı çok iyi. Yunanistan'da bir tane supercharger var. O da yolumuzun üzerinde değil. Onu kullanamıyoruz. <clears throat> O supercharger'ı kullanarak e, hemen şarj edip yolumuza devam etmeyi planlıyoruz. Evet, bakın hala bir tünelden çıkıp diğerine gir, gir, girme şeklinde yolumuza devam ediyoruz. Bulutların üzerinden e, devam ediyoruz. Güneş bir anda sisin içinden güneşe çıktık arkadaşlar. Peki artık bundan sonra Igoumenista tarafında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an gördüğünüz gibi yoğun bir sisin içinden geçiyoruz arkadaşlar. Ve Autopilot speed limited due to poor visibility diyor. Yani kötü görüş nedeniyle otopilotun hız limiti düşürüldü diyor. Zaten biz de düşük bir hızla gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani siste otopilot çalışıyor ama hız limitini düşürüyor. Şu şekilde ilerliyoruz. Şarjımız yüzde elli üç oldu. Selanik'ten bu yana yüz elli dört kilometre geldik. yüz altmış altı kilometre yolumuz kaldı. yüzde yirmi ile Igoumenitsa'da olursun diyor. Bir buçuk saatlik yolumuz kaldı. Durum böyle gördüğünüz gibi. Ah, bakın bıraktı. Şu anda da otopilotu bıraktı. Sisten dolayı. Evet arkadaşlar, bin metreye tırmandık. Şöyle dağlık bir alandan geçiyoruz ve dağlar bayağı karlı gördüğünüz gibi. Hala da ufak ufak tırmanmaya devam ediyoruz. Ee, şarjımız yüzde otuz sekize düştü. iki yüz kilometre geldik. Yol boyunca yirmi nokta altı kilowatt saat yüz kilometrede ortalama tüketimimiz olmuş. Ee, yüz yirmi kilometre yolumuz kaldı. bir saat on altı dakika. yüzde on yedi ile orada olacağız. Görünüyor saat on ikiye doğru. Evet, durum böyle. Yani kış e, şartlarında e, tam dolu bir arabayla, ciddi ağır ve dolu bir ara-, araçla dağlık e, bölgelerden ra-, e, bayağı tırmanma parkurlarından e, ilerleyerek üç yüz yirmi kilometre yolu geliyoruz Selanik'ten Igoumenitsa'ya. E, biliyorsunuz Model Y Long Range'de yetmiş beş kilowatt saat net olarak kullanılabilir bir batarya var. Yani batarya kapasitesi yetmiş beş kilowatt seviyesinde bir batarya kapasiteniz olunca yol şartlarına, dağlık kış şartlarına, işte aracın yüklü, yük, yük durumuna göre hızınızı biraz ayarlayarak ee, yine gitmeniz gereken mesafeleri gidebiliyorsunuz. Yani üç yüz kilometre gibi uzun yolu e, gidebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Bataryanın büyük olmasının avantajı.
Evet arkadaşlar, Igoumenitsa'ya geldik. Şu ileriden deniz görünüyor. E, feribotlar da oraya yanaşıyor zaten. Şimdi bakalım şuradan görebilirsek. Evet, şu tam karşı taraf. Şu tam karşısı. Görüyorsunuz. Tam karşımızda Igoumenitsa. Ee, şimdi bakarsak evet yaklaşık üç yüz yirmi kilometre e, yol geldik Selanik'ten buraya. Ortalama tüketimimiz kış şartları uzun yol, tam dolu araba olsa bile e, on sekiz kilowatt saat yüz kilometre gibi bir değer oldu. Bakın Igoumenitsa'ya. Gayet rahat bir şekilde oradan yüzde yüz otelde tam şarj etmiştik aracımızı. yüzde yüz şarja çıkmıştık. Şu anda buraya yüzde on dokuz şarj ile rahat rahat ulaştık. Görüyorsunuz işte geldik arkadaşlar. Bundan sonra feribota bineceğiz. Feribotla Igoumenitsa'dan e, Ancona'ya geçiş yapacağız. Devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kameramı aldım arabadan. Şimdi dönüyorum. E, bu şekilde e, arabalar park ediliyor ve kilitleniyor arkadaşlar. E, feribot hareket ettikten sonra e, arabaların olduğu bölüme geçemiyorsunuz. Bu şimdi benim geçtiğim kapı, şimdi göstereceğim size, bu kapılar kilitleniyor. E, ancak şeyden sonra limana yanaşırken anons yapılıyor. Arabalara geçin diyorlar. E, ondan sonra araçlarınıza geçebiliyorsunuz. Bakın şurada zaten bakın resepsiyon diyor. İşte şuradan e, bu kapı kapanıyor arkadaşlar. Şu kapılar kilitleniyor. Buradan araçların olduğu tarafa geçemiyorsunuz. Şöyle asansörle şimdi ben tekrar çıkacağım. Şöyle feribotu da en üst güverteden e, size çekeyim arkadaşlar. Sanıyorum on birinci e, güverte burası. En üstü. Ya, yolcuların çıkabildiği. Burası köpeklerinizi de gezdirdiğiniz yer. Hala Igoumenitsa'dayız. Yola çıkmadık. Bakın şöyle bir şey. Feribot.
Böyle bir alan var en üst güvertede. Görüyor musunuz? Şu tam karşıdaki yoldan geldik. Tam şu karşı taraf arkadaşlar. Şöyle bir zoomlayabilirsem. Bakın yolu gördünüz mü? Oradan geldik işte. Zaten inerken şey görünüyordu. Feribot e, limanı görünüyordu. Evet, şunlar da şeyler, can kurtaran sandalları. E, bayağı büyük. Herhangi bir olumsuz durumda. E, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya bayağı geniş. Aa şey, Robin kakasını yaptı. Bravo. <laughs> Hadi Fes, sende bir şey yok mu? Seni bekliyoruz. Sıra sende. Durum böyle arkadaşlar. Yani bayağı ciddi büyük bir e, feribot. Ortalık karıştı. Evet arkadaşlar, arabada bir şey almayı unutmuşum. O yüzden kabinden arabaya geri geldim. Bu şekilde buralar dolmuş hep gördüğünüz gibi. Bizim arabanın yeri iyi ama. Evet, dokuzuncu dek bu şekilde. Şu sol tarafta arkadaşlar bir şey var. Küçük bir kafe, e, bar gibi bir yer var. Şöyle. E, burada oturacak yerler var gördüğünüz gibi. Şu ileride restoran var asıl. Bakın. Şu an kapalı. Yani e, akşam yemeği saatinde açıyorlar. E, bu restoranda geçip arkaya doğru yürüdüğünüzde şu sol taraftan odalara geçebiliyoruz. Yani burası dokuzuncu dek dokuz. Buradan merdivenlerden aşağı inip yedinci kata inip şey odaya geçebiliyorum. Hala burada restoranlar, bayağı lüks restoranlar var arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru şuradan da dışarı çıkılıyordu diye biliyorum ama şey nasıl bakın. Böyle bir üst kat var arkadaşlar. Geçen sefer biz burada tulumlarımızı serip uyumuştuk. Evet, yine evet öyle bir alan. Yani restoranların üst katı. Eğer tulum serip uyumak istiyorsanız, kabin almadıysanız uygun yer burası. Biz şöyle şurada uyumuştuk işte. Şuraları sermiştik. Şu kenarlar falan her tarafı doluydu. Burası da evet, kabin almadıysanız gelip bu sakin uyuyabileceğiniz alan.
Bu restoranların bir üst katı. Gördüğünüz gibi insanlar yerleşiyor yavaş yavaş. Merhabalar arkadaşlar. Ee, şu anda feribotta kabinimizdeyiz. Ee, Ancona'ya bir saatlik bir yolumuz kaldı. Ee, kabini bir kez daha size göstermek istiyorum. Bu kabini biz dört kişilik olarak, üç kişilik olarak tuttuk ama dört kişilik bir kabin verdiler bize. üç yetişkin ve iki köpeğimiz için. Şimdi kabin şöyle. Şurası giriş kapısı. Gördüğünüz gibi. Burada e, hemen sağ gardıroplar var. Şöyle eşyalarınızı e, asabileceğiniz. Yani bir otel odası gibi. E, aynen. Bu sağda bir ikili bir ranzamız var. Fes şu anda yatıyor. Fes. Rahat geldin mi kızım? Oh. Bir penceremiz var. Görüyorsunuz. Bayağı hızlı gidiyoruz aslında. Bir masamız var. Bakın Robin de orada yatıyor. Ee, yan tarafta bir e, iki e, bir ranzamız daha var. Yani toplam dört kişi olabiliyor. Şu yukarıdaki ranzayı da açıyorsunuz. Bayağı geniş otel odası gibi. Ee, bir tane de şöyle duş, tuvalet, lavabo. Bakın gayet yani geniş bir kullanışlı bir lavabosu. Ee, tuvaleti ve duşu var arkadaşlar. Ee, otel rahatlığında hiçbir e, sıkıntı yok. Zaten yirmi saat falan civarında bir yolculuk yaptığınız için e, buna değer yani. Arabamız aşağıda, güvende. E, biz burada kabinde rahat, konforlu bir şekilde eşim, kızım ve iki köpeğimizle e, rahat bir şekilde seyahat ettik. Bakın Robin de çok mutlu. Değil mi Robin? Rahat geldin mi kızım? Oğlum. Oh. Oh. Oh Fez de. Fez de. Çok güzel. Fez. Çok güzel. Oh. Oh kızım benim. Oh kızım benim. Oh kızım benim. Rahat etmiş kızım benim. Kızım benim çok rahat etmiş. Aferin kızıma. Şöyle dışarıyı bir daha göstereyim arkadaşlar size. Keyifli. Yani. Bakın. Şu an açık denizdeyiz. Ee, son derece hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle haritadan da yerimizi göstereyim. Ee, şebeke her ne kadar çekmese de G P S'imiz çalışıyor. Yani bakın şu, e, şu noktadan yola çıktık. Igoumenitsa'dan, Yunanistan'dan.
Dün akşam e, beşteydi sefer şeyimiz. E, ama bir saat rötarla çıktık. E, şöyle Igoumenita'dan çıktık şu noktadan arkadaşlar. Direkt Adriyatik Denizi'nde bakın şöyle şu an buradayız. Şuraya kadar, İtalya'nın bayağı kuzeyine kadar geldik. Görüyorsunuz işte Ancona'ya. bir saat kırk beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Evet dostlar. Sonunda İtalya'da Pisa'ya ulaştık. bin sekiz yüz kilometrelik uzun bir yolculuktan sonra Tesla'yla Pisa meydanındayız sizlerle beraber. Bunu paylaşmak için e, videonun kapanışını Pisa meydanından yapayım dedim. Evet, soğuk bir kış günü ama e, hava güneşli, güzel e, ve kalabalık burası. Her zaman olduğu gibi yine kalabalık bir e, günde Pisa meydanındayız. Pazar günü bugün. Evet arkadaşlar, özetlersek e, bin sekiz yüz kilometre yol yaptık Tesla ile. Şöyle arkamıza kuleyi alalım da. İlk e, yol üzerinde aslında Ankara'dan İzmit'e giderken Bolu Highway'de e, Tesla Supercharger'ı kullandık biliyorsunuz. Ondan sonra İzmit'ten sonra e, Kuzey Marmara üzerinde Turgo şarj istasyonunu kullandık ve yolumuza devam ettiğimizde İpsala'da e, Türkiye'den çıkış yaptıktan sonra Yunanistan'a giriş yapmadan önce Z E S hızlı şarj istasyonuna kurmuş o noktaya. Orada birazcık şarjımızı tamamlayıp Dedeağaç'a devam ettik. Dedeağaç'ta Volkswagen e, de Electrip'te e, şarjımızı tamamlayıp e, Selanik'te otele ulaştık arkadaşlar. Otelde yirmi iki kilowatt A C şarj istasyonunda geceden e, şarjımızı sabaha tamamladık ve Selanik'ten ertesi gün yola çıkıp Igoumenitsa'ya e, ulaştık. Igoumenitsa'da Electrip'in şarj istasyonu var. yüzde kırk kırk beşe tamamlayıp şarjımızı e, Anek lines Fast Ferries'le e, Igoumenitsa'dan feribota bindik. yirmi saatlik bir feribot yolculuğu sonrasında An- Ancona'da indik. E, Yunanistan'da e, Tesla Supercharger ağı çok gelişmiş değil. E, bir tane var bildiğim kadarıyla. O da yolumuzun üstünde değil. Onu kullanamadık. Ama İtalya'ya indikten sonra inanılmaz gelişmiş bir şey var. E, Tesla Supercharger ağı var. Nereye gitmek isterseniz gidin. E, şey var. Şarj yapma imkanı var. Orada e, Supercharger'ları kullanarak Ancona'dan önce Bologna'ya, e, Bologna'dan Floransa'ya, Floransa'dan da Pisa'ya geçtik ve yolculuğumuzu, bin sekiz yüz kilometrelik yolculuğumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. E, kış şartlarında e, işte kış lastiklerimiz var. Araç sanki taşınıyormuşuz gibi full dolu. İki köpek, üç yetişkin. E, inanılmaz e, E, dolu bir şekilde e, soğuk hava şartlarında ve uzun yolda e, yol yaptık arkadaşlar. Özellikle Igoumenitsa'ya, Selanik'ten Igoumenitsa'ya giderken çok dağlık alanlardan, şey de öyle, Dedeağaç'tan Selanik'e gidiş de bayağı rampa tırmanaraktan e, üç yüz kilometre, üç yüz yirmi kilometre tek şarjla yol yaptık arkadaşlar. E, bunun Model Y standart range'de bu mümkün olacağını sanmıyorum. Yani yapamazdık bunu. E, belki yazın yapılabilir standart range'de bu yol. E, ama long range aracımız sayesinde hem performans hem de bataryanın büyüklüğünü kullanıp ve yolda hızımızı e, ve yol şartlarını da ayarlayarak çok rahat bir şekilde biz uzun yolda, rampalı bir yolda, kış şartlarında, kış lastikleriyle üç yüz yirmi kilometre yol yapabildik. E, lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu hype'lamayı ihmal etmeyin. E, bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi Pisa Kulesi'nin seyriyle bırakıp videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın lütfen. Hoşça kalın. Geliyorum.